Oha. Çok fena yaptım bu arada. Dumana bak. Duman mı çıkıyor lan o duman? Acayip şey çıkmaya başladı alev. Yuh. Böyle bir şey yaptığıma inanmıyorum. Şimdi bir dakika. Ah. Şimdi içine bundan atacağım. Biraz daha yakacağım. Fena duman atmaya başladı. Şu anda bilime yeni bir şey attım. Oo. İşte bu tuttu. F F. Bundan mangal da yapılır lan. Neyse görüşürüz.